Numaram yetmiş beş. bin dokuz yüz altmış sekiz yılının dört Kasım'ında dünyaya gelmişim. Annem beni doğururken büyük zorluklar çekmiş. Ters gelmişim dünyaya. Annemin doğum sancısı başladığında eve ebe çağırmışlar. Evde doğmuşum ben. Doğum esnasında annemin karnında dönmemişim. Ebem çok uğraşmış. Normal bebekler rahimden kafayla çıkarken ben ayaklarımla gelmişim. Ebem bacaklarımdan çeke çeke çıkarmış, dünyaya getirmiş beni. Ters gelmişim yani dünyaya. Bu esnada kalçalarımı da çıkarmış ebem farkında olmadan. Sene bin dokuz yüz yetmiş dört, altı yaşındayım, farklıyım, farklı olduğumun farkında değilim. Ağabeyim ilkokul ikinci sınıfa gidiyor. Çok güzel çantası, defterleri, kitapları, dolma kalemleri, boya kalemleri var, rengarenk. Önlüğü, beyaz yakalığı var. Heves ediyorum ben de okula gitmek, çanta, defter, kitap, kalem, önlük, yakalık sahibi olmak istiyorum. Çok ağlıyorum. Annemin başının etini yiyorum ama altı yaşındayım. Daha bir senem var okula kaydolabilmem için. Emine teyzem annemin iki yaş büyük ablası, öğretmen, ilkokulu öğretmeni. Annem teyzeme konuyu açıyor. Teyzem de beni okula kaydettirebileceğini söylüyor. Dünyalar benim oluyor. Çok seviniyorum. Teyzemle birlikte Kaledere İlkokulu'na gidiyoruz. Müdür odasına giriyoruz. Teyzem kendisini tanıtıyor. Müdür bey buyur ediyor. Oturuyoruz. Teyzeme çay geliyor. Bir yandan sohbet ederken bir yandan da benim okula kaydım yapılıyor. Bu arada ben iki koltuk arasında sallanıyorum. Müdür bey kaydımı tamamlıyor. Numaramı söylüyor. Ben oralı değilim. Duymuyorum bile. Sallanmaya devam ediyorum. Emine teyzem kolumdan yakalayıp kendisine çekiyor beni. Ben şaşkın bir vaziyette yüzüne bakarken aniden olanca gücüyle yüzüme bir şamar atıyor. Kulaklarım çınlıyor. Beş parmağın izi çıkıyor suratımda. Unutma numaran yetmiş beş diyor. Attığı tokadın ardından. Ben iki gözü iki çeşme hıçkıra hıçkıra ağlarken teyzem müdür beye dönerek şimdi numarasını hayat boyu unutmayacak diyor. Okula başlıyorum. Çok sevinçliyim. Bavul şeklinde çantam var. Kocaman. İçinde yazı defterim, kalemim, silgim ve kalem tıraşım var. Siyah önlüğüm, beyaz yakalığım var. Gururla yürüyorum okul yolunu ve tek başına gidiyorum okula. Her gün yoklama. Öğretmen sesleniyor. yetmiş beş, güçlü gündüz. Hemen ayağa kalkıyorum. Burada diyorum. Hala farklı olduğumun farkında değilim. Bir gün öğle vakti elimde kocaman bavul modeli çantam okula gidiyorum. Boyum da çok küçükmüş. O gün öğrendim. Bir kadın toraman iri yarı bir oğlan çocuğunu elinden tutmuş sürükleyerek okula götürüyor. Çocuk iki gözü iki çeşme ağlıyor. Gitmek istemiyor. Ayak diriyordu. Ben ağlayan çocuğa bakarak yanlarından geçiyordum ki kadın beni göstererek bak mikrop kadar çocuk tek başına okula gidiyor dedi. Kendimi çok kötü hissettim o an. Adeta çantamın içinde saklanmak <laughs> istedim.
Aynı çocuk okulda teneffüste yanıma geldi ve bana sen topalsın dedi. O ana kadar topal kelimesinin anlamını bilmiyordum. Çünkü evde hiç kimse bana farklı gözle bakmıyordu. Topal yüz ifadesinden kötü bir şey olduğu belliydi. O andan itibaren hemen oradan kaçmak ve eve gitmek istedim. Okul bir anda en büyük kabusum olmuştu ve hayatım boyunca hiçbir zaman okula gitmek istemedim ve bende stres kaynağı haline geldi. Takip eden günlerde okula mutsuz gidiyor, mutsuz geliyordum. Teneffüslerde bütün çocuklar neşe içinde koşuştururken ben sıramda oturuyor, resim defterime hayal dünyamı karalıyordum. Okul çıkışı en arkaya kalıyor, kalabalıklara karışmıyordum. Sadece evde, güvende ve mutlu hissediyordum kendimi. Bazı günler okula gitmemek için divanın altına saklanırdım. Annem ayağımdan çekerek çıkarırdı, ağlayarak giderdim okula. Bu böyle yıllar yılı devam etti gitti. Babamın memuriyeti sebebiyle birçok yer gezdik, birçok farklı okullarda okudum, birçok farklı numaraya sahip oldum. Bugün yaş elli üç yaşındayım. Örneğin lise sondaki numaramı hatırlamam. Ama aradan yıllar geçmesine rağmen Emine teyzemin yıllar önce atmış olduğu tokadı ve numaran yetmiş beş unutma deyişini unutamam. Numaram yetmiş beş.